<laughs> Rusya'da ilginç bir uygulama hayata geçirildi. Ülkenin Tambov şehrindeki Tambov Devlet Üniversitesi'nde küfürlü söz söylemeye yasak getirildi. Üniversitede yaklaşık iki haftadır küfürlü söz kullanılmıyor. Okulun duvarlarına bu konuda uyarıcı sözler de yazılmaya başlandı. Üniversite hocaları ve psikologlar da küfürlü söz kullanmayı alışkanlık haline getiren insanlara küfrün yan etkilerini anlatıyorlar. Öfke kontrolü yapamayan ve küfreden öğrenciler üniversitede oluşturulan kumbaraya bir ruble para dağıtıyor. Hatta ders aralarında küfür kumbarasının önünde kuyruklar bile oluşuyor. Bu bu arada üniversiteli hocalar küfürbaz olanları da düşündü ve onlar için küfür edecekleri 4 metrekarelik alan oluşturdu. Argo sözlerin geri dönüşümü için insiz kurma fikri yine öğrencilerden geldi.